Facia ile sonuçlanan ip askı sürecimden birazcık bahsetmek istiyorum. Yaptırmış olduğum estetik işlemler içerisinde en kötü sonuçlanan, hatta tek kötü sonuçlanan işlem diyebilirim. Aslında ip askı yaptırma gibi bir planım yoktu. Ama bir güzellik merkezinin before after fotoğraflarını görünce, ki ilk hatam o oldu. Bir güzellik merkezine gitmek benim için en büyük hataydı. İşlem odasına gittiğimde doktor bir merhaba dedikten sonra direkt olarak işlemi yapmaya başladı. Hani böyle işlemin sonuçlarını, sürecini vesaire anlatmadı. Burada da bir iletişim problemi vardı. Bu da ikinci sıkıntıydı benim için. Ondan sonra işlem yapılırken, burada işlemin yapılışını da anlatayım. Kaş tepesinden birer ip, kaş ucundan birer ip ve göz kenarından birer ip takılıyor ve şuralardaki saç diplerinden çıkartılıyor. Bu işlemler yapılırken o kadar canım yandı ki, o kadar çok kanadı ki yani anlatamam. Böyle yanaklarıma kadar kanlar aktı. Üstüme beyaz gömlek giymişim. Üzerim bayrak gibi oldu kanlardan dolayı ve önüme bir önlük dahi takılmamıştı. İşlem bittikten sonra doktor elime <laughs> aynayı verdi ve ben kendimi aynada gördüğümde şok oldum. Gözümün bu tarafı, sol gözümdü. O kadar fazla çekmişti ki gözümü ve benim gözüm çok fazla çekildiği için artık böyle kısık bir şekilde duruyordu. Bu tarafı daha normal bir çekikliğe sahipti. O kadar kötü bir görüntü vardı ki yani yüzüm, gözlerim, her yerim kan, üstüm başım kan. Bu da yetmiyor. Estetik işlemden doğru bir sonuç alamamışım. Çok fazla sinirlendim. Ben orada doktora sardım. Dedim ki bu nasıl bir sonuç? Siz gerçekten yapmış olduğunuz işlemi beğendiniz mi? Benim bir gözüm daha çekik, bir gözüm daha normal. Benim yarın duruşmam var, müvekkil görüşmem var. İnsanın içerisine çıkacağım. Bu şekilde çıkamam. Her şeyden önce bu bir estetik işlem. Sen bana sonucu taahhüt etmek zorundasın. Ben sonuçtan memnun kalmak zorundayım. Dedim ki siz doktor falan değilsiniz. Bana derhal kimliğinizi ve diplomanızı göstereceksiniz. Yoksa ben burayı şikayet edeceğim. Doktor da işte hala kemküm ediyor falan, diplomasını gösterdi, işte çıkardı kimliğini gösteriyor falan. Sonrasında bu 2-3 güne falan o gözümdeki asimetrik durum düzeldi. Yani siz siz olun arkadaşlar. Bir güzellik merkezine estetik işlem yaptırmak için asla gitmeyin. Bir doktoru referans alarak gidin. Bir güzellik merkezini referans alarak değil. Düşünsenize, bir estetik işlem yaptırmak için bir güzellik merkezine gidiyorsunuz. Canınız çok acıyor. Hadi onu da geçtim. İnanılmaz kan akıyor. Üstünüz başınız kan revan içerisinde. Ve hadi onu da geçtim. Yaptırmış olduğunuz estetikten doğru bir sonuç alamıyorsunuz. Hasılı estetik yaptırmak biraz da kumar oynamak gibidir. Yani doktorunuz tesadüfen çok iyi de çıkabilir, çok kötü de çıkabilir. Ve estetik serimiz bu şekilde sona erdi arkadaşlar. Sorularınız veya merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.